Kur'an'dan çıkan kanunlar, bütün hak hükümleriyle Kur'an'ın ALLAH'ın kitabı olduğunu ispat eder. O hükümler ki 14 asır boyunca her asırda insanların en az dörtte birini adaletle idare etmiş. Bir beşerin kendi başına bunu yapması mümkün değildir. Zira yıllarca hukuk okuyarak kendilerini yetiştiren hukukçuların hem de birbirlerine kuvvet vererek çıkardığı kanunlar 3-5 sene sonra eskiyor ve başka bir kanunla iptal ediliyor. Hal böyleyken nasıl olur da 14 asır insanları adaletle idare eden bir kitap ve içindeki kanunlar ümmi olan, okuma yazma bilmeyen bir kişiye mal edilir? Bu hiç mümkün müdür? Yüce Allah şöyle buyurdu: Bu Kur'an Allah kelamı olup ondan başkası tarafından ortaya konulabilecek bir kitap değildir. O kendinden önceki ilahi kitapları doğrulayan, Allah'ın hükümlerini açıklayan, kendisinde hiçbir şüphe bulunmayan ve alemlerin Rabbinden gelen bir kitaptır.